Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu sınırsız cevher ve kaynak. Yani kaynak ve cevherin e, sonunda bir yolunu bulduk. Yanlış duymadınız, bir yolunu bulduk arkadaşlar. Bu hesap bana geçeli bir dört gün oldu. Yani dört gün dedim, yani beş altı gün, bir hafta falan oldu. Bir hafta yani ilk aldığımda zaten kaynaklar sıfırdı neredeyse. Onar milyon bir kaynağı vardı. Şu an gördüğünüz üzere dört yüz on altı milyon mısır, iki yüz on dokuz milyon odun, iki yüz milyon taş ve üç yüz kırk milyon altını mevcut. Ben dün arkadaşlar, dün e, el otuz K bir elmasım vardı. otuz K'nın her hepsinde V I P harcadım. Gördüğünüz zaten yirmi K bu yapıyor. yirmi sekiz K e, şunları da koyduğum zaman zaten otuz K yapıyor. Yani otuz K'nın her hepsini ben V I P harcadım. Peki şu an bugün üzerinde tekrardan beş K cevher nasıl oldu? Arkadaşlar bu işin sırrı çok basit. Yani bir günde beş K cevher kasabilir misiniz? Kasabilirsiniz. Çok basit. Şimdi arkadaşlar gördüğünüzde bak cevher topluyorum haritadan. yirmi artı bir vermiş. yirmi artı bir, yirmi artı bir, yani sürekli bak artı veriyor bak. bir, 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 üç, üç, beş, bir. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar hep yani ekstra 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 cevher kazandırıyor bu bana. Peki bu ekstralar nasıl geliyor? Şimdi arkadaşlar farm komutanlarınız farm komutanlarınız e, ilk başta fulllemeniz gerekiyor. Yani e, beceri skill'lerini falan fulllemeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. E, bakın bu farm komutanı değil. Ha, bu farm komutanı. Yani bütün skill'leri beş. Bütün skill'leri beş. Lancer farm komutanı değil. Bütün skill'leri beş. Bütün skill'leri beş. Gördüğünüz üzere full. Ee, bu var Matilda full. Ondan sonra farm komutanı bu full. Yani bütün farm komutanlarınızı maxlamanız lazım arkadaşlar ilk başta. Şöyle göstereyim. Ben bir tane destansı farm komutanım vardı ya. Nerede o? Ee, şöyle göstereceğim ama nasıl göstereceğim? Ha. Kleopatra full. Ee, Sundeok full. Ishida full. Şimdi bunlar maxlandıktan sonra tabi altın kafa vermiyoruz ee, bu farm komutanlarına. Kendi kendine kasılıyor zaten. Mor komutanlar da kendi kendine kasıyor. Belli seviyeye ulaştıktan sonra zaten form, e, mor komutan, yani mor kafalara ihtiyacımız olmuyor. Ben de göreceğiniz üzere Şöyle de göstereyim. Bende bir ton mor kafa var. Yani kendi kendine öyle duruyor. Yani günlük geliyor, kasılıyor. Bir başka etkinliklerden falan geliyor. Yani bir işim yok mor kafalarla. beş yüz elli yedi tane olmuş mor, mor komutan. Mor komutan kafası. Bir işim olmadığı için kendi kendine öyle geliyor. Artık yeni komutan gelir mor komutan olarak. Hemen alır maxlarız. Yani o da zaten bir o işimize yaramayacak. Oynamayacağımız için bir sıkıntı olmayacak. Şimdi cevheri söyledim arkadaşlar size. Farm komutanlarınızı maxlamanız lazım. Ee, bunlarla beraber mesela, mesela e, şöyle göstereyim ben size, cevher yatağı yok mu? Hemen şöyle bir tane iki seviye veya da bir seviye bir tane bulalım. Böyle bakmanız daha mantıklı. Çünkü daha hızlı bulunuyor böyle. Hmm. Ha, buldum. Şimdi bakın mesela. yirmi cevher toplamaya gönderdiğim zaman zaten bu otomatikman full olanlar koyuyor. Mesela bu iki komutanı koyduğum zaman burada yetenek ağaçlarından dolayı ekstra kaynak veriyor bana. Bu normal kaynakta da geçerli. Sadece cevherde değil. Şöyle de göstereyim bakın. Yani bak normal kaynakta mesela iki milyon üç yüz altı toplamışım. üç yüz altmış sekiz bin altın bedavaya gelmiş bana. Taştan yüz, bakın arkadaşlar yüz elli bir bin, kırk iki bin, yüz on üç bin, kırk, kırk iki bin. Yani sürekli bedava kaynak geliyor. Şimdi bu bölümü geçtik. Ben bu kadar kaynağı nasıl yaptım onu anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birinci, ikinci ve üçüncü üç tane farm hesabım mevcut. Bu üç tane farm hesabından sürekli mesela bana şu anda ne lazım? Bana mısır lazım, altın lazım, odun lazım, taş lazım. Yani bu dördünün hepsi lazım bana. Aşama aşama gidin. Mesela işte bu hepsini beş kıta çıkabiliyorum bak ben. beş, on, on beş kıta. Bunlara müsait değilim diyelim mesela çalışıyorum. beş kıtada bundan ne yaptı? yirmi kıta. yirmi kıta birden farm'a gönder. Yani yirmi kıta Mısır'a gönderin. Birer yani altı seviye bir kaynak bir milyon iki yüz altmış kaynak veriyor. bir milyon iki yüz altmış kaynak veriyor. Hadi iki yüz altmışını sevmesen birer milyonlarından yirmi milyon kaynak gelecek. yirmişer milyon, yirmişer milyon. Ve bu sadece bir toplamada. Yani bir sefer göndereceksin. Kıtaların hepsi döndüğü zaman yirmi milyon kaynak gelecek. beş, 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 beş olarak. Artı da abi de artılar var ya, yirmi beş otuz milyona yakın kaynak gelecek. Bunu sen gün içerisinde her döndüğünde mesela zaten bir kaynak gönderiyorsun. Ee, ortalama üç dört saat sonra geliyor. Veyahut da iki saat sonra geliyor. Ortalama bir süre söylüyorum ben. Döndükten sonra zaten sen ikinciye gönderdiğin zaman yine bir iki üç dört saat süre sürecek. Yani bu da zamanla zaman fark ediyor. Zaman çok oluyor. Ee, bu seviyede kolay kaynak kasılabiliyor arkadaşlar. Yani farm hesapları her zaman benim için altın değerindedir. Hemen şöyle farm hesabımızdan da gönderelim.
Evet, geçmedi. Bir saniye. Farm hesabından. Tamam. Şimdi gelelim ikinci kaynak kasmaya. Yani birincisini söyledim. Farm hesaplarınız olması lazım. İkinci kaynak kasmanın yolları ise arkadaşlar Barbar Kalesi. Mesela farm hesabınız var, yanında bir tane veya da iki tane veya da üç tane farm hesabınız var. Arkadaşlar ikişer ikişer rally olarak ikişer ikili Barbar Kalesi kesin. Barbar Kalesi'nin şöyle bir avantajı var. İkisi de kırk yedi tane. Bak şu an bende ne kadar olmuş? Hemen envanterimden göstereyim. Bu arada bu yani ben sıfırlamıştım. Bu birkaç gün e, K V K bitti. Anakaraya döndüm. Öyle kesiyorum yani Barbar Kalesi. üç bin yüz üç tane olmuş. Bu da rastgele yani on bin gıda, on bin altın, e, yedi bin beş yüz taş veyahut da beş bin altın kazanıyor. Yani rastgele atıyor. Bu da yani bayağı güzel bir kaynak atıyor yani. Şu an ben o üç bin liraya açsam nereden baksam bana bir otuzar milyon bir kaynak atacağına eminim yani. Onun için arkadaşlar Barbar Kalesi kesin. Ya T beşsiniz tamam, ben de T beşim. Ama niye Barbar Kalesi kesiyorum sürekli? Çünkü abi adamın verdiği kaynak çok güzel. Yani hiçbir şekilde kaynak sıkıntısı yaşar mısın? Yaşamazsın. Yani kaynak sıkıntısı yaşatmayan bir şey bu. Farm hesapları. Hem e, rallilerde olsun hem farm hesabı olarak kesmekte olsun. Yani her konuda farm hesabı en ön konuda. En önde. Yani mesela bir M G oynayacaksın. E, puan kasman lazım. Hızlandırma kullanmak istemiyorsun. Hemen farm hesabından iki kıta T dört çıkıyorsun. Kendi hesabından T dörtleri kesiyorsun. Zaten hızlandırman güzel bir seviyede. Bir kıta T dört kesiyorsun. Zaten güzel bir puanını alıp kenara geçiyorsun. Yani arkadaşlar farm hesabı bu oyunda yani vazgeçilmez bir kilit. Bu farm hesaplarını hiçbir zaman yani nötr gözüyle bakmayın. Yani işte ha farm hesabı var ha yok. İşte ben Barbar Kalesi'ni şu şekilde hallederim, bu şekilde hallederim. İmkanı yok abi. Sen zaten tamam K V K birlerde, K V K ikilerde fazla savaşmayacağın için zaten T dört için ne kadar savaşabilirsin ki? Belli bir yere kadar savaşırsın. Zaten teknolojin kötü, komutanın da fazla yormadığı için sıkılacaksın. Okey, kabulüz. K V K ikide hadi diyelim ona kadar da kendini düzeltemedin. Onu da nötrsün. K V K ikide de savaşmadın. K V K üçte savaşman gerek. Savaşmazsan zaten göçe zorluyorlar krallıklar. Hadi diyelim ki ona da savaşmadın. İşte T beş açacağım falan filan diye yırttın. K V K üçte de savaşmadın. K V K dörtte yani ayıptır ama ben gene de ağzım bozmayayım. Mecburi savaşacaksın abi. Mecburi. Hiçbir krallık almıyor savaşmadığı zaman, mecburi savaşacaksın. Onun için kaynak lazım. Kaynak için farm hesabı lazım. Ya yine farm hesabına geldik. Farm hesapları altın kilit.
Yani döner dolaşır yine farm hesabına girersin. Yani farm hesabı benim için vazgeçilmeyen bir şeydir. Bak mesela benim şu anda farm hesabımda, yani şu Big Boy hesabımda e, yetmiş milyon odun olmuş, kırk beş milyon mısır olmuş, otuz milyon taş olmuş, otuz milyon altın olmuş. Yani daha ben iki gün oluyor kaynak çekelim ondan. Yani iki gün içerisinde tekrar bu kadar kaynak asılmış. Daha şu hesaplar da zaten o seviyelerde var. Yani ben onları da bu ana hesaba göndersem benim şurası altı yüz milyon, işte üç yüz dört yüz milyon, e, üç yüz dört yüz milyon şundan olur. Bir beş yüz milyon da mısır altınım olur. Yani daha ben iki K V K savaşmayacağım bakın. Ben daha iki K V K savaşmayacağım ve K V K henüz bitmesine üç gün var. Savaş K V K'sının arkasından. Ben üç gün içerisinde bu kadar kaynak toplamışım. Ben iki K V K daha farm K V K'sı olacak. iki K V K. Bu iki K V K sonucunda ben yani nereden baksam bir onar milyon, yani onar B kaynak toplamaya hedefliyorum. Ki diğer K V K daha güzel bir verimli şekilde savaşmak için. Zaten hızlandırmayı biriktiriyorum. Güzel bir hızlandırma oldu elimde. Hatır sayılır miktarda. E, şöyle gördüğümüz üzere zaten e, güzel bir hızlandırma oldu. Ya bu bana yetecek mi? Yetmeyecek. Daha zaten büyük ihtimalle daha zon birden çıkmadan e, bitecektir. Yani zon dört, zon bir dedim, zon dört yani arkadaşlar. K V K'ya göre zon bir. Oradan çıkacağı çıkana kadar bitecektir büyük ihtimal. Onun için e, kaynak kasmaya devam ediyoruz. Bir yandan da Barbar Kalesi kesiyoruz. E, barbar kesiyoruz. Etkinliklerimizi yapıyoruz ki sürekli ama sürekli hızlandırma, kaynak kasalım. Ee, Gorgo ne duruma geldi? Hemen şuna Gorgo'muza bakalım. Beceriler diyelim. Kullanabiliyor muyuz? Skill attırabiliyor muyuz? Hayır. Ne yapıyor? altmış, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki. Son üç altın kafa kalmış. Şu anlık basmıyorum. Yarın da üç altın kafayı aldıktan sonra, yarın değil zaten. Bugün Osiris'im var. üç saat sonra. Osiris'ten sonra Gorgo'ya da bir skill attırıyorum arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar izleyenlerin yani yüzde doksanı abone olmadan izliyor videolarımı. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz tamamen. Yani oradan bir abone ol tuşuna bastığınız zaman yani tamamen ücretsiz. Para ödemiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bir abone ol tuşuna tıklıyorsunuz. Ben mutlu oluyorum. Videolarım daha öne çıkıyor. Yani bana destek olmanız lazım. Cidden yani daha çok bilgilendirici video istiyorsanız bana destek olmanız lazım ki ben de bu e, video içeriği üretiyorum. Hoşnut olmam lazım. Yani mesela ben paylaşıyorum videoyu. İşte atıyorum mesela iki yüz izlenme var ama yüz ellisi abone olmadan izlemiş. Ya benim moralimi bozuyor. elli kişi izliyor. elli kişinin video çeker miyim? Yine çekerim. Ama bir defa ne yaparım? Aboneler özel video paylaşırım. Yani oradan bir abone ol butonuna tıklamak bu kadar zor değil ya. Ya bir abone olsanız yani bilmiyorum. Para ödemiyorsunuz, tamamen ücretsiz yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.